İstanbul'un bitmesi Allah muhafaza Türkiye'nin bitmesidir. Türkiye'nin kalbi İstanbul'dur. Sanayi burada, insanlar burada, her şey burada. Yönetim merkezi tam başkent Ankara ama bütün her şey nerede arkadaşlar? İstanbul'da. Senelerdir konuşuyorum. İstanbul depremi olacak diyorlar, olacak diyorlar. Bak bilim adamları açıklıyor diyorum. Adımız yine felaket telan çıkacak ama kusura bakmayın. Ya diyor hep kötü şeyler konuşuyorsun. Ya kötüyü söyleyelim ki ders al, ibret al be kardeşim ya. O neydi bilim adamının adı ya? Naci Görür Hoca. Bak Kahramanmaraş depremini kaç ay önce söyledim ben diyor. Söyledim. Adam ben videosunu izledim hakikaten söylüyor. Şimdi de aynısını İstanbul'da söylüyorlar. Onlar söylüyor. Hüseyin Çevik'in söylemi değil bu. Onları dinliyorum. İşi gücü bıraktım. Bak bir tane Japon bilim adamı da var. Onu da izlediniz mi arkadaşlar? İstanbul patladı patlayacak diyorlar. Bakın tarih veriyorlar. Ama diyorlar eğer olursa Allah muhafaza. İstanbul'un yapısı çok kötü. O Kağıthane tarafları, o e, Hasköy tarafları biliyorsun, o yokuş, bayağı yokuş olan yerler var biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aman ya Rabbi. Yani normal havada bile ara, arabayla inerken insan korkuyor. Karda kışta zaten inemezsin. Allah muhafaza bir deprem olsa yukarıdan aşağı hepsi yuvarlanır ya. Çok kötü yapılanma var.